En çok tercih edilen ve kullanıcıları tarafından performans açısından tam puan almış en iyi 10 koşu bandı. Koşu bandı tercih ederken dikkat etmeniz gerekenler, ev içi kullanım olacağı için kapladığı alan alandan tasarruf etmesi açısından sizler için çok önemli. Katlanılabilir ya da boyutlarının biraz küçük olması ihtiyacınızı karşılayabilir. Taşıma gücü olarak taşınabilir ağırlık miktarı koşu bandının performansını etkilediğinden önemlidir. Ürün ağırlığı olarak da ürünü taşıma ve yer değiştirme işlemlerinde ağırlığı önemli. Ürünün hız performansı da sizin için dikkat edilmesi gereken özellikler arasında. Gelin hep beraber performansıyla dikkat çeken piyasadaki en iyi koşu bantlarını birlikte inceleyelim. Xiaomi A1 Walkingpad Pro. Walkingpad Pro katlanılabilir bir model ve bu sayede katlanılabilir şık tasarımıyla size alandan tasarruf sağlıyor. 100 kilonun altındaki birçok kişi tarafından rahatlıkla kullanılabiliyor. Ürünün 28 kilogram olması düşük ağırlığı ve eğimli tekerlekleriyle kolay taşınılabilirlik imkanı sunarken 7 kilometrelik maksimum hızı yürüyüş ve hafif tempo koşular için gayet ideal seviyelerde. Ürünün katlanılabilir olması, 7 seviye ayarlanabilir hız seviyesi, kumanda kontrolü ve küçük boyutuyla kullanıcılar tarafından tercih ediliyor. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde portatif olmasının ve kolay kurulum sağlamasının kullanıcılar tarafından memnuniyet sağlarken alan tasarrufu ve sessiz çalışması kullanıcılarımızın dikkatini çeken yorumlar arasında. Ürünün düşük hızı ve nabız ölçümünün bulunmaması da kullanıcılar tarafından gelen olumsuz yorumlar arasında. Xiaomi Walkingpad Pro katlanılabilir, düşük ağırlık, kumanda kontrolü ve düşük ses seviyesiyle dikkat çekerken portatif ve tempolu koşu için uygunluğuyla en çok tercih edilen koşu bandı modelleri arasında yer alıyor. Walkingpad R1 Pro. Walkingpad R1 Pro modeli katlanılabilir olması sayesinde evinizde istediğiniz alanda kolayca kullanabiliyorsunuz. 110 kilogramlık taşıma kapasitesi ortalama seviyenin biraz üzerinde bir hizmet verirken 32 kilogramlık ağırlığı onu kolay taşınılabilir ve istediğiniz zaman yer değiştirebilir halde size sunarken 10 kilometrelik maksimum hız yüksek tempo ve orta tempo için ideal seviyelerde. Uzaktan kumandası bulunan Walkingpad R1 Pro'nun katlanılabilir ve 33 kilogramlık ağırlığı Walkingpad app üzerinden ürünün özellikleri ve yaptığınız sporu takip edebileceğiniz gibi uzaktan kumandayla da kontrol edebiliyorsunuz. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yapmış olduğu yorumları incelediğimizde katlanılabilir alandan tasarrufundan memnuniyet duyan kullanıcılarımız sessiz ve hızlanma seviyesinin başarısından ve performansından memnunlar. Bant esnekliği ve nabız ölçümü bulunmayışı da cihazın olumsuz özelliklerinden. Walkingpad Pro yüksek taşıma kapasitesi, katlanılabilir olması, uygulama üzerinden kontrolü ve yüksek seviyedeki hızıyla dikkat çeken koşu bandı modelleri arasında yer alıyor.
Hattrick Expert Pro 3. Hattrick Expert Pro farklı tasarımıyla katlanılabilir modeli portatif olarak kullanım imkanı sağlıyor. 100 kilogramlık taşıma kapasitesi önerilen taşıma ağırlığı üzerinden değerlendirirken ürünün kendi ağırlığı 34 kilogram ve taşınması kolay bir ürün. Öte yandan maksimum hızı saatte 12,5 kilometre gibi bir hız olarak yüksek tempolu koşular için tercih ediliyor. Hattrick Expert Pro'nun uzaktan kumandası, LED panelli göstergesi, müzik çalar için uygun olan ses sistemi dikkat çekiyor. Deneyimleyen kullanıcıların yapmış olduğu yorumları incelediğimizde hız seviyesinin başarılı performans verdiği, alan tasarrufunu katlanılabilir olmasıyla sağladığı, kumanda kontrolünün kolay olduğu ve ürünün çok şık bir tasarımı olduğundan bahseden kullanıcılarımız hız kontrol kolunun bulunması ürünün yüksek tempoya çıkmasını engellediğinden ve nabız ölçümü bulunmamasında olumsuz gelen yorumlar arasında. Hattrick Expert Pro yüksek taşıma kapasitesi, uzaktan kumandası, LED panel takibi ve müzik dinleyebiliyor olmasıyla istenilen performansı veren koşu bandı modelleri arasında. Fox Fitness Core. Katlanılabilir ve portatif kullanıma uygun olan Fox Fitness Core 90 kilogramlık taşıma kapasitesiyle ortalama bir ağırlığı taşıyabildiği gibi ürünün kendi ağırlığı 48 kilogram. 48 kilogram ağırlığı sayesinde ürünün üzerindeki yüksek tempolarda titreme yapmıyor. Öte yandan 8 kilometrelik maksimum hızı da hafif ve tempolu koşular için gayet ideal. Uzaktan kumandayla kontrol edilebiliyor olması ve otomatik eğimi ürünün dikkat çeken özelliklerinden. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yapmış olduğu yorumları incelediğimizde otomatik eğim özelliğinden memnun olan kullanıcılarımız alan tasarrufu ve ürünün kolay kullanıp kolay kaldırılabilmesinden memnuniyetlerini yorumlarında belirtmişler. Ürünün ağırlığının 48 kilogram olmasından şikayetçi olan kullanıcılarımız 90 kilogram taşıma kapasitesini düşük bulduklarından da yorumlarında bahsetmişler. Fox Fitness Core kolay kurulum, otomatik eğim, katlanabilir olması ve 48 kilogramlık ağırlığıyla dikkat çeken koşu bandı modelleri arasında yer alıyor. Ultima AC3500. Katlanılabilir portatif kullanıma uygun olan Ultima AC3500 110 kilogramlık ortalamanın üzerinde bir taşıma kapasitesine sahip. Ürünün kendi ağırlığı 65 kilogram, bu da ortalamanın biraz üzerinde. Öte yandan maksimum hız olarak yüksek ve tempolu koşulara uygun 14 kilometrelik bir yüksek hıza sahip. Manuel eğim, katlanılabilir olması, uzaktan kumanda kontrolü ve motorlu masaj özelliğiyle dikkat çeken Ultima AC3500'ü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde alandan tasarruf ediyor olması, hız seviyesinin çok yüksek seviyelere çıkabiliyor olması, sessiz çalışması ve masaj özelliğinin bulunması olumlu olarak yorumlanırken yüksek ürün ağırlığı, nabız ölçümünün bulunmaması gelen olumsuz yorumlar arasında. Ultima AC3500 yüksek taşıma kapasitesi, kolay kullanımı, manuel 3 kademeli eğimi ve masaj özelliğiyle dikkat çeken koşu bandı modelleri arasında.
Dynamic Floyd. Katlanılabilir ve portatif kullanıma sahip Dynamic Floyd'un 90 kilogramlık bir taşıma kapasitesi mevcut. Ürünün ağırlığı 40 kilogramlık kolay taşınabilir seviyelerde tutulmuşken 10 kilometrelik maksimum hıza sahip. Bu da yüksek ve orta tempolu koşu yapmanızı sağlıyor. 90 kilogramlık taşıma kapasitesinin yanı sıra nabız ölçeri bulunan Dynamic Floyd'un uygulama kontrolü ve müzik çalar sistemi de dikkat çeken özellikleri arasında. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde elden nabız ölçeri, alan tasarruf sağlıyor olması, emniyet kilidinin başarılı bir şekilde çalışması ve hız seviyenin ev içi kullanıma gayet uygun olduğundan bahseden kullanıcılar düşük taşıma kapasitesinden şikayetçiyken yüksek ses seviyesi de gelen olumsuz yorumlar arasında. Dynamic Floyd kadınlar tarafından en çok tercih eden model olması, 10 km hız seviyesi ve elden nabız ölçeriyle en çok dikkat çeken koşu bandı modelleri arasında. Altis SD5000M. Katlanılabilir portatif kullanım alanı alandan tasarruf sağlarken 130 kilogramlık taşıma kapasitesi kilo vermek isteyenler için gayet ideal seviyelerde tutulmuş. Ürün 55 kilogram gibi ortalamanın biraz üzerinde bir ağırlığa sahipken maksimum hızı 15 kilometreye kadar çıkıyor. Bu da en çok dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. Yüksek taşıma kapasitesi ve yüksek hız seviyesiyle 6 HP'lik motoru bu gücü destekliyor. Otomatik eğim sistemi bulunan Altis SD5000M'i kolay kurulumu da dikkat çekiyor. Ürünü kullanan kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde yüksek taşıma kapasitesinin performansı etkisinden memnun olan kullanıcıların nabız ölçeri ve hız seviyesinin çok yüksek seviyelere çıkmasından yorumlarında bahsetmişler. Yüksek ses ve ürünün kendi ağırlığından bahsedilen olumsuz yorumlar da mevcut. Altis SD5000M yüksek taşıma kapasitesi, yüksek hız seviyesi, elden nabız ölçer, otomatik eğim ve şık portatif tasarımıyla en çok tercih edilen koşu bandı modelleri arasında yer alıyor. Voit Goldstar. Goldstar modeli katlanılabilir ve portatif kullanıma uygun olarak alandan tasarruf ettirirken 130 kilogramlık taşıma kapasitesi ideal bir kilo verme cihazı olarak karşımıza çıkarken 81 kilogramlık ağırlığı yüksek bir ağırlık olarak dikkatimizi çekiyor. 18 kilometrelik hız seviyesi maksimum hızda en hızlı ürünler arasında yer alıyor. 130 kilogram yüksek taşıma kapasitesi, yüksek hız seviyesine bağlı olarak yüksek ağırlığı bulunan Voit Goldstar'ın Bluetooth bağlantısı ve 7.5 inçlik LCD ekranı bulunuyor. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde ürün adım sayarı ve yağ oranı ölçerinin bulunması, hız seviyesi ve otomatik eğiminden memnuniyetlerini dile getirirken taşıma açısından yüksek ağırlığının olumsuz olduğundan bahseden kullanıcılarımız mevcut. Voit Goldstar adım sayar, yağ oranı ölçer, yüksek hız seviyesi ve taşıma kapasitesiyle dikkat çekerken Bluetooth bağlantısı ve katlanılabilir olması onu en çok tercih edilen koşu bandı modelleri arasına sokuyor.
Altis Green Pro M. Katlanılabilir portatif kullanımıyla alandan tasarruf sağlayan Pro M, 100 kilogram taşıma kapasitesiyle ideal bir taşıma seviyesi sunarken 46 kilogramlık ortalama seviyede ağırlığıyla kolay taşınabiliyor. 12 kilometrelik maksimum hız seviyesi bulunuyor. Katlanılabilir olması, ortalama taşıma kapasitesi ve 12 kilometrelik hız seviyesiyle dikkat çeken Altis Green Pro M, manuel eğim ve 2.5 HP'lik motora sahip. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde masaj özelliğinden memnun olan kullanıcıların alan tasarrufu, nabız ölçeri ve sessiz çalışıyor olması da ürünün genel olarak gelen olumlu yorumları arasında. Taşıma kapasitesinden memnun olmayan kullanıcılarımız ayrıyetten üründe manuel eğim sisteminden birazcık şikayetçiler. Altis Green Pro M masaj özelliği, alan tasarrufu ve güçlü motoruyla dikkat çekerken nabız ölçer, katlanılabilir ve portatif olması onu en çok tercih edilen koşu bandı modelleri arasına sokuyor. Proforce Pasifik. Şık tasarımıyla dikkat çeken Pasifik, katlanılabilir ve portatif kullanıma uygundur. 110 kilogramlık taşıma kapasitesi ideal seviyelerin biraz üzerinde. Öte yandan ürünün 43 kilogramlık kendi ağırlığı mevcut. Bu da kolay taşınabilmesini sağlıyor. 12 kilometrelik maksimum hızı da yüksek ve orta tempoda koşu yapmanızı sağlıyor. Ortalamanın biraz üzerinde taşıma kapasitesi, 12 kilometre hız seviyesi ve 15 farklı programı bulunması dikkat çeken Proforce Pasifik, manuel eğim ve 2.25 HP'lik motora sahip. Ürünü deneyimleyen kullanıcıların yaptığı yorumları incelediğimizde ekstra çalışma modlarından memnun olan kullanıcılarımız zeminin kaydırmazlığından da olumlu olarak bahsetmişler. Hız seviyesi ve alan tasarrufundan da olumlu bahseden kullanıcılarımız Proforce Pasifik'in yüksek tempoda çalışırkenki ses seviyesi ve manuel eğimi de olumsuz yorumlar arasında. Proforce Pasifik yüksek hız seviyesi, kaydırmaz zemini, nabız ölçer ve kolay taşınılabilir olmasıyla en çok dikkat çeken koşu bandı modelleri arasında yer alıyor. En çok tercih edilen koşu bandı modellerini sizler için bir araya getirdik. Koşu bandı alırken evde kullanıma uygun olmasına dikkat ettiğimiz listemizde sessiz çalışma özelliği, düşük, orta ve yüksek tempoya hitap eden farklı ürünleri bir araya getirirken katlanılabilir ürünleri tercih ettik. Öte yandan taşıma kapasitesi, ideal boyutlar ve fiyat performans ürünlerini sizlere bir arada sunmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin.